Otu, yemi herkes kullanıyor diyorsunuz. Benim farkım vitamin mineralde düzenli bir şekilde kullanmaktan geçiyor.
Heh. Ot saman herkesin yanında var ama vitamin kimsenin yanında yok. Hayvan işkembe rahat. Geviş sayısı çok. E, süt verimi daha yükseliyor. İç yanlı mayası var. E, midede rahatlık yapıyor. Mermer tozu var. Bunun sodası var. İşkembe ister istemez zehirleme yapmıyor.
Evet.
E, toksin bağlayıcı var. on bir ay oldu mu hemen buzağı veriyor.
Süper bir şey. Genellikle e, premiksler beyaz olur. Mermer tozu çok ağırlıklı olur.
Evet.
E, bakalım bizimkinde kaç gram mermer tozu var? yirmi kiloluk pakette içini bir açalım isterseniz abi.
Açalım.
Logomuzdan da anlaşılacağı üzere Mecit abi.
Evet.
E, burada eksik parçayı biz tamamlıyoruz.
Yok.
İçinde bardağı var.
Evet.
Bu işin ölçüsü var.
Ölçü.
Şöyle.
Aromatik bir kokular var içinde. Tahliye dermin halip. Süt katkısı diyerek ham yağ.
yirmi dört milyon vitamin A var abi içerisinde. yüz bin miligram vitamin E var.
Evet.
Bu çok önemli bir rakam.
Evet.
Dere Derman'dan merhabalar. Bugün Çanakkale Biga ilçesine bağlı Kaşıkçıoba köyünde Mecit Yasin Bey'in işletmesine misafir olduk. Ee, Mecit abimizle beraber biz üç seneden beri tanışıyoruz.
Evet. Hoş geldin.
Güzel hayvancılık yapıyor kendisi.
Hoş geldiniz.
Eyvallah abi. Çok sağ olun. Teşekkürler. Ee, abi durumlar nasıl? Şu anda çalışıyorsunuz. İnekleriniz e, gayet sağlıklı, sıhhatli gözüküyor.
Şükürler olsun. Vitamin sayesinden. Vitamin olmadı mı hayvan sağlıklı olmaz.
Yani otu, yemi herkes kullanıyor diyorsunuz.
Geviş getirmez.
Benim farkım vitamin mineralde düzenli bir şekilde kullanmaktan geçiyor.
Heh. Ot saman herkesin yanında var ama vitamin kimsenin yanında yok.
Evet.
Vitamini bilen, heh, kıymetini bilen kullanır.
Kıymetini bilen kullanır.
Kıymetini bilmeyen kullanmaz. He, sana bir günde farkını vermez ama bir sene sonra ya ikiz gelir sana ya üç yüz gelir.
Karşılığını evet.
Ben Allah'a şükür her sene ikiz alıyorum. Bu benim sarı ineğim ikiz yaptı bu sene. Hayvan işkembe rahat. Geviş sayısı çok. E, süt verimi daha yükseliyor. Sen zannediyorsun ki sen ineğin süt veriyor. Hayır, vermiyor. Bir sene vitamini kullanacaksın ki o zaman sana farkını verecek.
Şöyle bir tabir kullanılır. İnek süt vermez, inekten süt alınır derler. Yani siz de bunu verdiğiniz takdirde fazlasının üstüne çıkmış oluyorsunuz.
İnek, ineğe verirsen sana verir. Hiçbir şeyi kimse bedavadan yapmaz.
Aynen öyle abi.
Hakkını neyse fazlasını sana ödetir.
Bir de abi şöyle söyleyeyim. Siz şimdi Dere Derman süt premiksini elli gram olarak günlük inek başı kullandınız.
elli ile altmış yetmiş arası çıkıyor bazen.
Hayvanın süt verimine göre
E, tabii e, verimine göre, bir de taze buzağı olmasına göre.
aynen fresh dönemde.
Taze buzağı oldu mu daha yüksek acık gidiyorum ben. elli gram tavsiye ediyorlar ama ben yetmiş beş arası o civarlarda yediriyorum.
Evet abi.
Onun için azıcık hayvan geviş sayısını bak her zaman durduğu yerde hayvan geviş getiriyor. Bu neden? Orta zamanda o kadar geviş getiremez. İç canlı mayası var. E, midede rahatlık yapıyor. Mermer tozu var. E, bunun sodası var. İşkembe ister istemez zehirleme yapmıyor.
Evet.
E, toksin bağlayıcı var. Toksin bağlayıcı nedir? Çok insan bilmiyor ama döl tutumunla ilgili. Hayvan borsamasıyla ilgili. elli günde, elli beş günde, yirmi beş günde borsan oluyor ama o gizli borsa geçiyor bazı, bazı gösteriyor. elli elli beş gün içinde hayvan borsuyor. Sen on bir ayda, on iki ayda buzağı alıyorsun.
Tek.
Nerede on beş ayda almışsın buzağı, nerede on iki ayda almışsın?
Aynen evet. Siz dediniz on bir ayda buzağı veriyor bana dediniz.
on bir ayda kaç inek var burada sayılı? Sayıları belli zaten. on bir ay oldu mu hemen buzağı veriyor.
Süper bir şey. Yani üçüncü, dördüncü buzağı e, tohumlamaya gerek kalmadan tek seferde.
Hiç. Tek, tek doğumda.
Bir daha şimdi siz e, piyasada çok hakimsiniz. Yani yemleri de çok çeşit kullandınız. Bizden de yem aldınız. Farklı yerlerden de aldınız.
Evet.
Premixlere, bizim premixte kullandınız. Farklı premixleri de kullandınız. Genellikle e, premixler beyaz olur. Mermer tozu çok ağırlıklı olur. E, az önce de bir premixi inceledik. Farklı bir rakibi. yirmi kilo mermer tozu var.
Evet. Evet.
E, bakalım bizimkinde kaç gram mermer tozu var. yirmi kiloluk pakette içini bir açalım isterseniz abi.
Açalım.
Şöyle beraber sizlerle paylaşalım bunu. Bu lamine çuval abi. Zaten bu kargo Türkiye'nin her yerine bunu gönderiyoruz.
Evet.
Herhangi bir şekilde ıslanmıyor. Şöyle kaldıralım istersen, çıkartalım onu alt taraftan. Bu su geçirmeyen bir çuval. Siz alttan çekebilirsiniz abi. Süt premiks diye geçiyor. Süt sığırları için kaliteli premiks kaynağı. Komprefit, konsantre premiks yem. E, artı bizim zaten logomuzdan da anlaşılacağı üzere Mecit abi.
Evet.
E, burada eksik parçayı biz tamamlıyoruz.
Yok.
Yani hayvan beslemeyi tamamlar diyor.
Evet.
Complete Animal Nutrition şeklinde. İçinde yüzde yüz bitkisel protein kaynakları da var. Şimdi bir daha abi içerisini açalım.
Süper.
Şuradan açıyoruz. Evet. Evet abi. Mecit abi şu anda içinde bardağı var.
Evet.
Bu işin ölçüsü var.
Ölçü.
Şöyle dere derman şeklinde ölçüsü var. Şimdi baktığımız zaman abi kokusuna falan bir bakalım şöyle.
Bu süper.
Ne kokuyor abi?
Çok aromatik bir kokular var içinde.
Bitki ekstraktları var abi.
Ama kokusundan doyulmuyor yani. Ee, yaşayanla gören aynı değil ama kokusundan doyulmuyor yani. Hayvan da isteyerek bunu yer yani.
Aynen öyle. Mermer tozu var, var mı abi? Sizi görüyor musunuz? Gereksiz bir şey denk geliyor mu böyle elimize aldığımız zaman?
Yok, hayır.
Tamamen abi vitamin, mineraller ince böyle.
Çok temiz, çok ince ince ayarda. Böyle toz olarak da almıyor. Yani mermer tozu koyduğun zaman belli ediyor zaten.
Ben size söyleyeyim abi, mermer tozu var bunun içerisinde. Ne kadar var biliyor musunuz?
Var ama belli etmiyor.
yirmi kilogram torbada üç yüz altmış gram mermer tozu var. Abi arkasında da şöyle söyleyeyim. Siz şimdi Arapça da biliyorsunuz.
Evet.
Tamam mı? Şöyle yapalım. Bakın biz zaten Orta Doğu piyasasını e, göz önünde bulundurarak bu ürünleri geliştirdik ve dört tane dil var. Türkçe, İngilizce, Rusça ve Arapça şeklinde.
Evet.
Burada neler yazıyor mesela abi? Ben okumayı bilmiyorum.
Tahlit dermin halip. Süt katkısı diyerek diyor burada.
Evet. Buradan itibaren
Yemna muntuç halit derman halip بمحتوى الغذاء بالفيتامينات والمعادن عضوية من الشكل غضب والحضوية في في ماشية الألبان. Yani süt sığırları için diyor. Ve yukallil min hudusul meşakil ba'del vilade. Doğumlardan sonra bir şeyler yaşanmamak için, doğumlardan sonra bir şeyler yaşanmamak için, zor doğumlarda iltihap olmaması için rahimde bunlar onları söylüyor. İltihab rahim, el feşel rahim iltihabı. Yaş.
rahim iltihabını önlemek için de koruyucu olarak kullanılmış oluyor.
Ha, önlemek için tabi fi nihaye.
Burada Mecit abi Arapçayı da okuyarak
Ben Arapçayı da Türkçe'ye de size çevirerek okuyorum.
<laughs> iki dil olarak bize paylaşmış oldunuz.
Allah aşkına.
Burada da abi zaten açık şeffaf olarak aynen öyle.
Burada da vitaminler zaten söylüyor.
Gördüğümüz kadarıyla zaten protein kısmı da on dört elli altı, selüloz sekiz on beş, yağ iki sıfır altı, yirmi dört milyon vitamin A var abi içerisinde.
Aynen. Ham protein on dört elli altı. Ham selüloz. Ham yağ.
yüz bin miligram vitamin E var.
Evet.
Bu çok önemli bir e, rakam.
Evet.
Bir de abi e, fark ettiğiniz gibi iz elementler ikişer tane.
Evet.
iki tane demir, iki tane çinko, iki tane mangan. Çünkü bunların yarısı organik, yarısı inorganik abi.
İnşallah. İnşallah seneye bize bunlar
Yol su köprü olarak dönecek yani.
heh, yol, su, köprü olarak dönecek İnşallah.
Buzağı olarak, süt olarak, sağlık olarak dönecek. Veteriner hekim masraflarından.
Bize önemli olan senede bir buzağı almak.
Aynen öyle.
En on altı ayda, on yedi ayda buzağı almışsın, ne gerek var? İneğe sayıyorsun bedavadan on beş kilo, on kilo verim düşüyor. on beş on altı ay sonra buzağı alıyorsun. Bir anlamı olmuyor. Ama taze buzağı olduğu zaman on iki ayın içinde bir buzağı aldığın zaman iki ay süreçte kendini kurtarıyor.
O zaman işte verimli hayvancılık yapmış oluyoruz.
Heh, verimli hayvan oluyor.
Aynen öyle.
Hayvanın sayısını arttırabiliyorsun.
Kesinlikle.
O zaman.
Evet Mecit abi şöyle çevirelim. İzleyicilerimiz de görsünler. Türkiye'nin her yerine seksen bir ile biz bunu kargo bedava ulaştırıyoruz.
Evet.
Ee, E-ticaret sitelerinden N on bir gitti gidiyor hepsi burada nokta com'dan ve yem sipariş nokta com'dan bizim özellikle kendi e-ticaret sitemizden bu ürünleri alabilirsiniz ve seçkin bizden veteriner hekimler e, ve zooteknistler bayilik talep ediyor ve veriyoruz biz. E, seçkin bayilerimizden de bu ürünleri e, temin edebilirler ve talep edebilirsiniz.
Biz çok şanslıyız çünkü fabrika yanımızda.
Aynen öyle. Şurada yedi kilometre <laughs> ilerideyiz.
Evet.
Mecit abi, biz de sizin gibi müşterilerle, bilinçli kitleyle e, iç içe çalıştığımız için biz de çok şanslıyız.
Biz o yandan şanslıyız. Çok
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ederim size.
Kapılarınızı açtınız, tecrübenizi paylaştınız bizimle.
Rica ederim, ne demek.
E, çok sağ olun abi. Evet, Mecit abimizin e, yaşam tecrübesini premiks konusunda sizlerle paylaşmış olduk. E, sizler de şimdi hemen bir tıkla bu e, ürünleri temin edip verimli hayvancılığa bir kat daha yatırım yapmış olabilirsiniz ve karşılığını alabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim Mecit abi.
Görüşmek üzere herkese inşallah.
Beraber veda edelim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.